Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeniden hiç zaman geçmedi. Bundan emin olabilirsiniz. beş dakika geçti sadece. Ama Yeraltı Av Partisi diye bir şey geldi. Ben de hiç oynamadım, sizinle oynamak istiyorum. Hiç oynamadım valla. Neymiş hiçbir fikrim yok. Bakalım neymiş. Az önce ta, ta az önce saklanmak yerine geldi bu. Bir şey daha geldi. Onu tam görmedim ama. Arkadaşlar o kadar şey ki. Şu anda videoyu yüklüyorum ya. Resmen şu anda videoyu yüklüyorum. O kadar şey. Ama videonun yüklenmesi uzun sürüyor. O yüzden biraz geçmiş olabilir de. Bu ne oğlum? Lan bu ne? Şeytan. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu lavın şeyin içinde vardı. Oğlum lan bu üçüncü sezon veya daha öncesinden lan. Oha. Bu üçüncü sezon veya daha öncesinden. Ben bunu çünkü şey atlarken görüyordum. Volkan'a. Tam ben de hatırlamıyorum ama vardı sanırım. Bakayım. He, adı geçen oyuncular. Kazanmış oyuncular falan mı? Wakanda Forever mı yapıyorsunuz lan siz? Ben de Wakanda Forever yapıyorum. Neyse. Yes. Nereye S O S. Lan ne zaman başlayacak bu? Yeni sahne. Bow. Yeah. Yeah. Oğlum ben bu şeyleri çok seviyorum ya, dansların seslerini. Body cut summer pants. Lan bu ne? Oha. Oha, labirente düştük. Ha, herkes birbirini mi öldürüyor burada? He. He, anladım kız. Oha lan, kaç vurdu lan sen? Oha, yandan öldüm. Ha, canlandırma varmış. Okey. Ben de hemen hızlıca ölen şey oluyor. Bitiyor zannettim. Ha. Ne ne biçim bir şey lan bu? Ne biçim şey lan bu? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Adamlarda ok var, bende şey var, tabanca var. Şanssızlığı şans şanssızlığıma mı denk geldi anlamadım ki kardeşim. Adamlarda ne var, bende ne var kardeşim? Tabanca var, adamlarda pompalı var, o var, bende tabanca var. Bu ne? Acaba bir yerden bir şey alarak falan mı seviye atlanıyor? Anlamadım gitti ya. Allah Allah.
Heh, çalıcılar bir de şeyimi çalın, kilimi çalın. Oh! He, okey anladım. Kill şey yapa yapa. Okey. Oha, adam adam ne kadar seviye kastıysa taramalı almış yemin ediyorum. Tabi burada kill ustası olan herkes alır ama doğru seviyelere göredir. Battle Pass'teki gibi. Burası da. Ha. Bir şey söyleyeceğim, bura görünmez. Abi bir şey söyleyeceğim. Arkamdan gelip beni nasıl bıçakladı gördünüz mü? Arkacılar işte. Arkacılardan nefret ediyorum. Arkacılar kötüdür. Arkacı olmayın arkadaşlar. Adam hiç size görmüyorsa ve arkasını da dönmüyorsa bırakın gidin. Ben bir şey söyleyeceğim. Bana nereden sıkıyor bu? Bir şey söyleyeceğim. Üstünden falan mı sıktı bu bana? Anlamadım kardeşim. Arkadaşlar bu arada kameramı, yani kamera kullanmamı istiyorsanız alttan yazın please. Kamera aç falan filan yazın ya alttan. Yani kamera kullanmamı istiyorsanız eğer yazın ya. Yazın. Aga ad-, adama resmen şey verdim. Adama resmen şans verdim. Tabancayla bana teker teker yavaş yavaş sıktı. Ben resmen görmedim, adama şans verdim ya. Yok böyle bir şey kardeşim. Oha lan o ne biçim lan o ne biçim pompalı? Öyle bir pompalı gördünüz mü arkadaşlar, yoksa aim hack mi? Oğlum nasıl bir pompalı lan o? Arkadaşlar bu arada of. Bu nasıl bir oyun lan? Lan bu nasıl bir oyun lan? Arkacılar. Arkacı oyunu lan bu. Arkacı oyunu. Bu arkacı oyunu. Arkadaşlar bu oyunun adı ne, nasıl gözüküyorsa değil, bu oyunun adı arkacı oyunu. Arkacılar var sadece bu oyunda çünkü. Arkacı oğlum, görev arkacılık lan. Ha, lava düşülüyor mu diye merak ediyordum. Lava da düşülüyormuş. Lava düşünce şey azalmıyor değil mi? Bence çok ölürseniz bir şey azalıyor falan olması lazım. Yoksa oyunun mantığı olmaz. Hadi hadi hadi, yes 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 yes. Oh yes. Hadi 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 uç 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 uç. Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Kaç kere vurdum. Kaç kere vurdum. Kaç kere vurdum arkadaşlar ama yani böyle bir şey de olmaz ya.
Arkacı oyunu gel lan buraya. He, he ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oo! Lan gördünüz mü yaptı? Abi seksen sekiz vurdum ya. Ama arkadaşlar bayağı bir direkt şey atladım. He tarasana beni, tarayamıyorsun değil mi? Tarayamıyorsun değil mi beni? He. Trolling. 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 Trolling oyunu. Ay, amma. Abi bir şey söyleyeceğim. Büyük bir tane taramalı silahtan sonra kombata geçiliyor. Tamam, onu biliyorum artık. Oh! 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 Ha? Oğlum adam bir saattir bana sıkamıyor, ben de ona sıkamıyorum. Abi seksen sekiz vurdum. Aa, bundan sonra büyük taramalı, bundan sonra da kombat, okey. Ama gittikçe zorlaşıyor falan mı, gittikçe kolaylaşıyor mu anlamadım. Çünkü kombat aşırı zor bence. Aga be, yenilgi. Lobide, lobby check. Lobby check. Aga video yüklenmiş mi? Ondan minicik yüklenmiş. Of, işte yük. Arkadaşlar benim video yükleme acım bu. Tanık olmuş oldunuz. Hiç yüklenmiyor. Aslında daha on dakika bile geçmemiş. Neyine konuşuyorsam. Bir karakterle konuş. Arkadaşlar ben şu iki görevi yapayım. Hatta direkt şuna yapayım, on bin T P'mi mis gibi alayım. Yeraltı A partisi değil bu arada. Arkacılık bu. Üçlü lan ya. Öf. Abi bir dakika lan. Bunun şeyi ne? Turnuvanın turnuva detayları. Kardeşim bize ödül lazım. Ödül olmazsa ne anlamı var? Ah. Böyle bir etkinlik gelecekmiş. Çevrim içi DreamHack Open elemeleri. Aga bir şey söyleyeceğim. Herhalde özel bir tane turnuva olacak. Onun için eleme yapıyorlar. Sanırım öyle ya. Yarı finalleri aynen. Çevrim içi DreamHack aynen finaller. Falan var. Kesin öyle. Bir şey söyleyeceğim ama bir şey söyleyeyim mi? Herhalde şey ya. İki tane, üç, üç tane eleme olacak, sonra yarı final ve finalleri olan bir şey, yani bayağı bir büyük bir ödül oluyor olması lazım. Büyük ihtimalle öyle olacak yani. Aa para. Aa para ödüllü kupa. Ne?
Ne? What the fuck? Para ödüllü kupa mı? Oha. Really bro? Bu arada arkadaşlar bakın işte görüyorsun, görüyor musunuz bilmiyorum ama dokuz otuz yani çok az. Arkadaşlar böyle saçma sapan oluyor da. Önceden düzenli seçeneği devre dışı bırak. Hiç bilmiyorum valla. Neyse. Arkadaşlar bu arada bende tayfa var. Evet arkadaşlar, yeniden videoya geri döndük. Bir saattir bak size ben... Neyse arkadaşlar, videoya geri döndük. Onu gösterdiğimi falan bile bilmiyorum. Aslında gösterdim, onu gördünüz ama yani ondan sonra benim aklım gitti. Bir yerlere size bir şey anlatmaya gittim. Video bitmiş, haberim yok yemin ediyorum ya. Neyse arkadaşlar, zaten önemli bir şey anlatmadım. Şunu kötüledim, şuna kahkaha atarak güldüm. Yani şuna şey yaptım da odaklandım da zaten başka bir şey yapmadım. Ee, işte arkadaşlar. Su geldi. Onu sizinle bir ele oynadık. Bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz yorum bırakmayı unutmayın. Ve bye bye. Ha bu arada arkadaşlar, bye bye demeden önce turnuvaya giriyorum. Bir önceki videoda, e, şu anda yüklenen videoda da söylemiştim. Turnuvaya gireceğim. Solo onun Grefg'nin solo şeyine giriyorum. Haberiniz olsun. Oradan YouTube'dan canlı yayın açacağım. Oradan gelenler gelir yani. Please. Gelin. Please. Ve bye bye.